Hepinize çok merhaba. Farsky'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son video o kadar çok beğeni almış ki ben bunu çekmezsem tabii ki olmaz. Dediğim gibi Farsky'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi olmazdan sonrasını düşünmediğim için konuşmanın tıkandım kaldım. Evet, yeni evimizde değiliz tabii ki. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi. Ha, son parçalarımız burada. Hay siz çok yaşayın. Ben de çok yaşayayım. Şimdi şurada bir base var. Son iki parça şurada. Aslında nefes darlığı sorunumuz yok ama bakalım şimdi bu tarafa, evet dümdüz buradan gitmemiz gerekiyor. Oradaki base benim base'im olabilir mi ya? Zıpladıktan sonra şuna devam etmesi çok zevkli ya. Ayrıca iki tane yap, biri bitince diğeriyle devam edersin falan demişsiniz. De hiç giresim yok öyle şeylere. Neden? Bilmiyorum. Zor geliyor yapması. Vluk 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 vluk. Yine vluk vluklar geliyor. Gündüz demiş. Wow wow. Hey. Biz daha önce ama ben buraya yakınlara gelmişim. Gelmişim de almamışım. Neden ki? Çok derinde kalıyor diye mi acaba? Oo. Tabii ki. Ne o fall damage'im var sanki. Droid'im nerede? Droid. Şşş. Sana güvenim, güveniyorum da gidiyorum lan. <laughs> Gel buraya. Müzik niye durdu birden? Azıcık ekim şey yapalım. Ene, ene. Tam burası bizim geldiğimizde su basan yer değil mi? İçeri bakak mı neler var? İnventory boş mu? Eh. Şunları da atarsam ben. Ula. Şey atımın. Ha bak bak hala su al. Bunları tamir edebiliyoruz mu acaba ya? Çık bakalım şuradan merdivenden. Nerede o merdiven? Ha burası zaten su dolmamış ki. Yo su dolmuş. Burası su dolukmuş. Nefesim gidiyor hala çünkü. Acaba şunları... Aa kaçırabiliyorum. Seni şuradan alıp ben şuraya eklesem. Ha vallahi oluyor. Ha ben bunu böyle böyle düzeltsem o zaman ben burayı ev yaparım kendime. Ha bakalım şuna. Haha. Şunu alamıyoruz. Seni alak mı? Aldık.
İki iron'ım gidiyor bir de. O yalnız burayı düzeltirsek var ya. Burası bayağı büyükçe bir şey. Aa, hiç gerek yok. Must be empty. Al al şuradan floor'ları al. Al al al. Oh. Sen kal şurada. Aa, ekstraktör vardı onda. Şu floor'u da al. Burada var mı floor? Yok. Floor. Al, altın mı bu? Copper'mış. İstemiyorum copper mapper. Şimdilik bir şunları alalım. Hatta şunu da alalım. Belki işimize yarar. Al. Al. Tamam. Başka akan yer denk gelirse bize. Ama bir de şimdi bunda şey yapmak lazım ya. Suyu boşaltmak lazım. Yalnız ben burada takılıyorum da nefes gidecek benim. Ay ne, nereye koydum ben onu acaba? Tamam, seni de hallettik. Var mı burada? Nefes, aslında nefesten çok şeyim yokmuş. Ee? Ha yok, ben direkt iki ayrına tamir edebiliyorum buna. Flora mulara gerek yok. Kaldı mı? Kalmadı. Bak bak üstten de yosun yosun tutmaya başlamış. Ay senin ayrıntını seveyim ya. Şurada sanki gördüm bir tane, evet. Ha benim tabii şey yapmam gerekiyor bunun için. Ha, water pump bu işe yarıyor o zaman. Şimdi ben kapış. Tabii bu suyu water pumpsız çıkartamayız. Ama tabii öncesinde emin olmamız lazım şeyler bitti mi diye. Kaçaklar, çatlaklar. Ya gözümden kaçıyor olabilir şu an. Çünkü mekan çok büyük. Çok da dikkatli biri olduğum çok söylenemez açıkçası. O sebepten. Hmm, bence biz burayı yapabiliriz aslında ya. Dur bakalım aşağı inek. Hala çünkü su akıyormuş sesi geliyor gibi. İlla bir yerde vardır. Benim gözümden kaçan. Şimdilik yok gibi. Ya Droid'e söylesem gidip alıp gelir mi ya? Buralara bakmış mı? Ha, buraya bakmadık. Anam kantin yapmış. <laughs> Askeri kantin. Herhalde kalmadı şey. Daha bir alt kat daha varmış. Dur lan, çıkıp durma şuradan. Burası bayağı büyük bir yer yalnız ya. Hayallerimin evi. Gideceğim. Körpe bir yerden nereye taşınacağım? Bunlar kalsın.
Ha, burada main workshop da var. Peki o şeyi nereden yapıyorduk? Building. Bir tane building dikelim bakalım. Evet, water pump. Ha, water pump değilmiş bu. Harpoon kanonmuş. E ben bundaki suyu nasıl boşaltıyorum? Hmm, çok yanlış yapmışım. İlla vardır bunda bir çaresi tabii ki. Neyse, onu da daha sonra öğreniriz zaten. Oynamaya devam edeceğimiz için hemen gidelim, şuradaki parçamızı alalım. Çok hızlı. Nefesimiz bu arada yarıya geldi. Karnım acıktı. Var mı pi- pişmiş bir şey? Yok. Oo. Aa, çok hazırlıksız geldik. Yüzde yüzde ne oluyor? Canımız mı gitmeye başlıyor? Aa, gemi. Ay kıyamam ben sana. Ne de tatlı bir şeysin. Gerçi gemiden çok daha çok şeye benziyor bu. Balıkçı teknesine benziyor. Ne kadar kalmış? beş dakika. E tamam, bunu aldık. sekiz. Diğeri nerede? Diğeri bayağı uzakta. Çılgınca bir yolculuğa çıkak mı? Ne diyorsunuz? Çok hızlıca. O zaman şunu alalım elimize. Bir an önce o tarafa doğru yola çıkalım. Burada neyimiz varmış? Elimden geldiğince çok kullanmamaya çalışıyorum. Hızlanabilelim diye yani gerekince. Gerekirse, gerektiğin, gerektiğinde. Oo, sen orada. Aa, jellyfish'ler. Kaç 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 kaç. Şunda şarjı da olsun aynı zamanda. Zaten daha zıplamamız mıplamamız var. Aa, altın var şurada. Giden mi altına, çok mu açım, zaman kaybetmeyeyim mi? Ki zaten cevabını vermiş oldum. Dur dur, sana gerek yok. Son parçaya doğru ilerliyoruz ha. Heyecanlı mısınız? Ben değilim, neden? Çünkü ben deniz altına alıştım. Zaten çok tehlikeli bir oyun oynuyorum şu an. Hem karnım aç, hem nefesim bitmek üzere. Hadi bakalım. Ahtapotların oraya geldik. Ha, geldim ama şeye. Oo. Ne oluyor? I am so hungry. Dur, bitti. Kurtulduk. Ah! <laughs> Ne yapıyorsun lan? A, bindim. Eee? Aa. E tutsana şunları. <laughs> Dur. Şimdi benim base'im nerede? Evim. Tebre burada.
Kız ne dedi bana? Nefesim niye gidiyor oğlum, ben içerideyim. Birazcık şöyle gidelim. Bastır bot. Shift. Var mı nos, var mı nos? Müzik de değişti. Ha. Ben önce bir gitmeden önce evime gitmek istiyorum. Mümkünatı var mı? Yani değişik duygular içindeyim şu an. Neler yapıyorum? İki buçuk dakikam kaldı. Ben devamlı yukarı mı gidiyorum? Ne yapıyorum acaba ya? Neden hiçbir kar... Ha? Ha? Oo, karaya oturdum. Sen tek kurtuluş şansımsın benim buradan. M. Evim nerede? Şu tarafta daha. Daha var eve. Geldim mi? Değil, gelmedim. Nereye geldim? Ev şurada. Gidiyoruz. Hunger yüzde yüz. Canım gitmeye bak. Ey, ye şunu da. Eat. Bundan da ye. Eve kadar tutar o beni. Çiğ çiğ. Eve dalış yapak mı? Geldik geldik eve dur. Aha evim. Mantar evler de burada. Sen dur bakalım burada. E. Tamam. Dur tanıştırayım evim. Ne de güzel bir şeysin ha. Çık şuradan da. Karşıda şey var. Topla potatoları. Birazcık yeşillik yeriz, potato yeriz. Buradan ek hepsine potatoyu. Tamam. Benim şeyim nerede? Yemek yerim. sekiz tane kömürüm var. Ne pişirelim? Bir tane şunu pişirelim. Barracuda meat. Daha başka etim var mı? Var. Fish var. Büyük etim de yok. Aa, öldürmek zorunda kalacağım. Ne öldürmek zorunda kalacağım? Köpek balığı. Siz de pişin bir ara zaten kömür toplasak da iyi olacak. seksen iki. Bunlar acaba yeter mi benim açlığımı geçirmeme? Vallahi ha yetti tamam. Mükemmel. Şimdi bu kadın bana ne dedi? Ben okumadım. Hadi yüzeye gidelim mi? Aa, çok da tatlısın ya. Güzelliğe bak. Gel gel. Neredesin sen?
Hadi bakalım, gitmeyi deniyorum. Aa, kurtuldum. Aa! E ben bu kadar geri yüzerek çıkarmıştım zaten. <laughs> Oldu mu şimdi? Aa! Of. Far Sky'dan bugün bu kadar oyunu bitirdik çünkü. Bakalım beğenilerinize göre, ya illa beğeniyle devam edeceğim diye bir şey yok da fakat devamını istiyorsanız hani ona göre artık birlikte karar veririz. Devamı gelsin, Sandbox modda açabiliriz ya da Survivor'da bitiririz. Survivor'da çünkü bu öldüren Predator, öldürücüler değil, avcılar. Ha, avcılar daha çok oluyor ve no indication on pieces location. Bunu anlamadım. Bir şeyleri belirtmiyor diyor haritada, sanırım belirtmiyor. Aa, toplayacağımız materyalleri belirtmiyor olabilir ve only one life diyor. Yani tek hakkımız var. Bakalım Survivor modda deneyebiliriz. İsterseniz Sandbox deneyebiliriz. Sandbox deneyebiliriz. Bunları yorum olarak belirtirseniz devamını isteyeceğinizi düşünüyorum çünkü Farsky. Fakat Farsky bugünlük bitti. Burada bitti. Umarım eğlenmişsinizdir. Topladık parçaları. Çok konuşuyorum. Dediğim gibi oyun bitti. Devamını artık nasıl yapacağız? Sandbox mı yapacağız? Masa üstüne indim. Yoksa Survivor mı yapacağız? Onları belirtirsiniz. Ona göre devam ederiz. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.